Herkese merhaba. Bugün fibromiyalji konuşacağız. Fibromiyalji nasıl iyileşir? Herkesin aklında fibromiyaljinin beslenmeyle ne ilgisi var sorusu dönüyor biliyorum. Fakat fibromiyalji beslenmeyle büyük oranda iyileşebilecek bir hastalık. Önce şuna bakalım. Nasıl bir hastalık? Kronik yorgunlukla ve kronik ağrıyla ilerliyor ve sebebi bilinmiyor. Neler yapabiliriz ya da neden bu hastalık olmuş olabilir onu konuşalım. Birinci sebebin mitokondriyal disfonksiyon olduğu düşünülüyor. Yani hücrelerimizin enerji santrali olan mitokondriler doğru düzgün çalışamıyor. Bu da bizde sürekli bir yorgunluk, bir enerjisizlik haline sebep oluyor. İkincisi bağırsaklarımız. Fibromiyalji hastalarının çok büyük bir kısmında irritable bağırsak sendromu görülüyor veya bağırsakları ile ilgili, sindirimleriyle ilgili bir şikayetleri oluyor. Bu da aslında toksin atılımının doğru düzgün gerçekleşemediği anlamına geliyor. Üçüncüsü uyku ve stres problemleri. Bu kişiler çoğunlukla çok stresli, doğru düzgün uyuyamayan, uykuya dalamayan ve sabahları uyanamayan kişiler oluyor. Dolayısıyla burada çözmemiz gereken 3 şey var. Egzersizle ilgili kısım benim alanım olmadığı için o kısma girmiyorum. Egzersiz kısmını bir fizyoterapistle planlamaları gerekiyor. Ama önce egzersiz yapabilecek hale gelmeleri gerekiyor. Yani bu mitokondriyal disfonksiyon dediğimiz şeyi halledebilirlerse enerjiye, yani egzersiz yapacak enerjiye ulaşabilecekler. Bu nasıl çözülür? Burada kullandığımız iki tane takviye var. Bir tanesi riboz, bir tanesi koenzim Q10. Fakat takviyenin dışında önce bağırsakları da düzenlemek istediğimiz için, yani mikrobiyotayı düzenlemek istediğimiz için eliminasyon diyeti, GAPS diyeti, FODMAP diyeti gibi fonksiyonel diyet programlarını uyguluyoruz. Bunların bazen hepsini sırayla uygulamak gerekiyor. Bazen bir tanesi bizim için yeterli olabiliyor. Ona kişiye göre karar veriyoruz. Kişinin sıkıntılarına göre karar veriyoruz. Bağırsaklarımız önce düzgün çalışmaya başladığında sonra mitokondrileri destekleyecek şeyler yapıyoruz beraberinde. Enerjiyi arttıracak, mitokondrinin çalışmasını arttıracak besinleri tercih ediyoruz ve destekleri kullanmaya başlıyoruz, besin desteklerini. Bu süre içinde bağırsak için kullandığımız besin destekleri oluyor. Bunlar yine kişiye göre, kişinin ihtiyacına göre çok değişiyor. Ama genel olarak tercih ettiklerimiz prebiyotikler, sonraki aşamada probiyotikler ve glutamin oluyor.
Bunlar tamamlandıktan sonra stresi ve uykuyu da değiştirmek gerekiyor. Tabii bu böyle çok step step, adım adım değil, daha iç içe geçmiş bir süreç olarak ilerliyor. Burada bizim için önemli olan şey hastayı sıkı takip etmek, her hafta görmek, hastanın kendini iyi takip etmesi çok önemli. Uyku ve bu stres durumuyla ilgili de tabii ki kişilerden nefes egzersizleri yapmalarını istiyoruz. Yapabilirlerse meditasyon yapmalarını istiyoruz. Veyahut kendilerini rahatlattıklarını bildikleri bir işi yapmalarını istiyoruz. Yani bunu yapmak bana iyi geliyor diyorsa bir kişi oraya yönlendiriyoruz. Ama esas olarak adaptojen dediğimiz bitkiler bize bu anlamda yardımcı oluyor. Adaptojenler bizim hayatın stresine karşı adapte olmamızı sağlayan, stres hormonumuzun seviyesini biraz düşüren, bizi daha dayanıklı, strese dayanıklı hale getiren bitkilerdir. Bunlar neler? Ashwagandha, rhodiola, zencefil, zerdeçal, bunlar aslında adaptojenlerdir ve bizim stresimizi azaltmaya yardımcı olurlar. Gerekirse bunları takviye edebiliyoruz. Magnezyum fibromiyalji hastaları için olmazsa olmaz bir takviyedir. Uykuyu mu düzenlemek istiyoruz, enerjiyi mi arttırmak istiyoruz? Ona göre hangi magnezyum formunu kullanacağımıza karar veriyoruz. Mutlaka D vitaminine baktırılmış olması gerekiyor. Bu hastalarda D vitamini kullanımı çok önemli. D vitamini düzeylerinin normalde olması çok önemli. Normal aralıkta olması çok önemli. Dolayısıyla fibromiyalji ve beslenme dediğimizde hem çok sıkı bir beslenme takibi hem de sıkı bir besin desteği takibi yapmak gerekiyor. Bu süreçte tamamen hastaya göre ilerlettiğimiz bir süreç. Bazı kişilerde yorgunluğun geçmesi, iyi hissetme halinin gelmesi, stresin azalması 1-2 ayı bulurken bazı kişilerde daha da uzun süreleri bulabiliyor. Burada önemli olan şey başlangıç noktası ve kişideki sıkıntılar aslında. Ama bunların hepsini yaptığımızda fibromiyalji iyileşebilen ve kişinin hayat standardını çok da aşağı çekmek zorunda olmadığı bir hastalıktır aslında.